Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Raven'la birlikte, yani Ozan'la Tycoon oynayacağız. Wizard Tycoon. <clears throat> Hemen gel Ozan şuradan.
Oğlum bu... Kanka bu oyunun amacı ne, böyle üstünde mi zıplayacağım bunları?
Aynen parayla. Gel şimdi bedavaya bak, şurada bir şey var, gel. Şunu alman lazım.
Ben çık be.
Tamam, şimdi burada para gelecek bize.
Aa, çubuk geldi la elime.
İşte onun üstüne otur.
Kanka bu çubuğu sana abrakadabra götüne.
Hayır, yanlış. Üstüne oturacaksın.
Kanka sen oturmuşsun, bir kalkarsan oturacağım.
Sen oturmuşsun sen. Şimdi buradaki şuraya tıkla bak, yeşile tıkla gel. Tamam, para kazanıyoruz şimdi. iki T L var lan. Niye bu kadar yavaş kazanıyoruz?
Paramız nerede görünüyor?
O şeyler de şuralarda. Gel burada.
Hani?
Şurada. Turuncu yer senin.
Bir dakika, para nasıl kazanacağız ya biz tam olarak?
Lan buna basıyor işte, bu gittikçe şöyle küpler.
Hmm.
Ozan'ın kanalını açıklamaya koyarım arkadaşlar.
Neyi sabahlıyoruz?
Bir şey yok. Kanalını koyacaktım açıklamaya.
Hmm.
Kaç liramız var lan, bir dakika bizim. Biz hangi takımız? Yeşil miyiz? Aynen. kırk lira var. Kay. Şunlar gitmiyor ama olsun. Arkadaşlar bu videoya başkaları gelmesi istiyorsanız, bu, bu tarz videolar gelmesi istiyorsanız abone olup like atın.
Abone olun, şunu bir altmış like yap, altmış like ne ya? altmış, altmış abone yapın ya. Çocuk elli beşte kaldı ya. altmış abone olsun bir ya.
Bu videoyu izleyip abone olmayanların ebesi ölecekmiş.
Anana.
altmış sekiz lira var, hadi kaç lira topladın? Şunu al, şuradan al gel. Bunun üstüne çıkınca para geliyor. Şimdi yetmiş dört lira var, hangisini alabiliyorsun? Dur şuraya bir gel. Şurada bir hızlandıralım videoyu bir. Evet arkadaşlar devam edelim. Mesela yüz lira mı? Burada yüz lira elli var ha burada.
Şuraya bastın mı?
Benim param yine sıfıra düştü. Nasıl olacak o?
Gel savaşalım. Du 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 du. Spiderman. Gidiyoruz şimdi arkadaşlar. O ses nereden geliyor ya?
Bilmiyorum ki.
Şöyle bir de büyü çalmamız lazım.
Burası Kadıköy, buradan çıkış yok. Ondan sonra ne yapıyor lan bu?
Uçuyor oğlum. Süpürge almış.
Vay pezevenk.
Aa, beni de öldürdü. Bu neymiş lan? İlk defa gördüm.
Para çok olunca ne oluyor? Nereden eşya satın alabiliyoruz?
Kanka kaç lira var? Bir dakika şu oyunun sesi.
Nerede görünüyor param?
La sağ tarafta üç noktaya bas, oradan Leoboard'a basacaksın. Kupaya bas. yüz elli lira var bende. Gel bizim villaya. Şimdi
Kanka sende yüz altmış iki lira, bende elli iki lira.
bir gel şunlara baskı yapacağız. Oyunun bug'ını.
Ay yetmiş lira oldu.
Hadi ya.
Neredesin?
Nasıldı bunun bug'ı? Bug'ı vardı bir tane. Aha tamam yaptım. Ha şimdi bunlar hangi büyüleri almış? Okay. Büyüleri çalacağım.
Ozan neredesin?
Şu an ben hırsızlıktayım. Hırsızlık yapıyorum. Üç daha mı iyi ya?
Bana sıkıyorlar.
Evet üç daha iyi. Kolayca çıktı. Şuradan.
Ben direkt öldüm.
Aga be. Bir dakika ben silah aldım.
Merhabalar.
Silah aldım geliyorum. Allah Allah demiş genç Osman.
Nereden silah alabiliyoruz kanka?
Valla bizim daha silahlarımız açık değil. Ben onlardan çaldım.
Hı.
He. Kaç liramız var? elli lira daha iki yüz on iki. Şu kaç lira istiyordu? iki yüz elli istiyor ya. Bir şey diyeceğim. Burada yüz liralık bir tane daha şey var. Açsana böyle şeyleri. Evet. Gelmedi ki daha ya.
Lan?
This is Elon Musk. Aa, bir tane de ben açtım, hadi bakalım.
Kanka yüz on sekiz tane şeyim var. Ne iş yapacak bunlar şimdi?
Mesela şurada yüz liralık bir şey var, ona ver gel. Arkandayım, gel. Gel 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 gel.
Hani?
Burada.
Hı? Hani?
Al onu. Şu şu oğlum, kör müsün?
Bunları, bunları bitirdiğimiz zaman şey mi oluyor şimdi?
Tamam. Şey oluyor. Para kazanıyoruz.
Ne oluyor?
Para. Bak şimdi sana yeni aldığım şeyi göstereyim mi? Gel gel.
Uy, oha.
Oy oha.
Bayağı iyi. Bayağı iyi bu arada.
Bak bu ikinci aldığım silah.
Bir dakika dur, görmedim. Ne yapıyorsun lan ateş? Oha çok güzel lan. Ben niye fakirim?
Sen fakırsın.
Tamam bana da al ya, para vereyim.
Parayla alamıyor oğlum. Para var mı?
Uzak dur lan bloklarımdan.
O zaman alamazsın.
Oğlum birinin dokuz bin şeyi var.
Adamlar saldırıya geçti, buraya geldiler. Gel lan buraya. Ölüyorum, hayır. Hadi o zaman yersin onu sen, ben sana güveniyorum. Öldüm ya. Dortos. iki yüz liraya yine yaklaştım. Bu sefer ne alacağım? Ne veriyor ki iki yüz liraya? <clears throat> Bir dakika. iki yüz liraya ne veriyor ki bu sefer?
Aldım lan.
Aferin oğlum.
Canım doluyor değil mi sonra kendine?
Doluyor doluyor. iki yüz lira daha var da.
Aferin lan aslanım.
Şu an işlevsiz. beş yüz lazım, beş yüz lazım.
Aferin de tebrik et bakayım abini. Abin yapmıyor bu işi. <laughs> beş yüz liralık oğlum bunlar.
Hadi çabuk. Bir şeyler al, bir şeyler al. Bak yüz lira daha var burada. Gelip alsana oğlum.
Hani?
Aldım.
Hadi yallah bas şunlara.
Ne yapacağız?
Bas oğlum işte.
Ne, buna mı basacağım?
Burası bir istiyor. Yok burada değil. üç yüz lira var değil mi?
Neye basayım? Sana mı?
Yok üç yüz lira varsa gel. Şuraya bas. Buraya yetmiyor, şuraya bas. Şu ikisine bas. Şurada bas. Aferin aslan parçası. Bak kafamızda ne var.
Bunları kim atıyor lan bize?
Adamlar atıyor. Şurada bir tane daha şey var da onu alacağız ikinci katta.
İlla benim Harry Potter yanımı gösterecekler.
Göster lan.
Yok kanka göstermeyeyim. Ben sana vurabiliyor muyum lan?
Yok. Adamlara rush atıyor, saldırıyoruz.
Harry Potter çatır çutur.
Öyle değil.
Sprey sprey full sprey.
Bak oyunun bug'ı. Bug'ı derken direkt geçti bunu. Sen gel buraya bir bayım hanımefendi.
Kanka ben öldüm.
Sana kapının içinden niye geçtik sen?
Nereden geçecektim ya?
Kapının yanında boşluk vardı. Ölsene lan sen de.
Oğlum kendi yerimden geçince bile ölüyorum.
Adam ona öyle velet. Lan geri doğdu, geri doğdu, sıkıyor, başkası geldi. Ana ben de öldüm. Hiçbir önemi yok. Daha fazlasının.
Öyle bir uçtum ki.
Adam Ozan'a koymuş.
Kanka ben nereden silah satın alabiliyorum ya?
La beş yüz tane para olunca şuradan alabiliyor. Windows.
Nereden alabiliyorum?
E ben. üç yüz lira veriyor ya. Verir illa ki bir şey. Bir beş yüz veriyor. Bir daha beş yüz.
Cidden oğlum nereden ölüyor? Nereden alıyorum?
Oğlum şuradan şuradan gel. beş yüz T L olacak. Tala hesabı.
Bir dakika bakayım. Nereden?
Ha buradan. Şuradan. Şu zıpladığım yerden.
Şerefsiz sen beş yüz lirayı nereden buldun üstün önceden?
Kasıyor işte. Bir kaç liramız eksik.
Helal olsun la dayıoğlu.
Avrat.
Ha, bu kuzgun babanınki hiç yapmıyor ya, artmıyor ya. Nasıl olacak?
Kuzgun baba bir kızdır.
Lan biri geldi buraya.
Lan. Öyle oğlum o kadar dev olmanın sırrı ne?
Domuz gibi. Domuz gibi bir şey oldu, bu ne? Aa öldü lan.
Aa, yan tarafta kuleyi yaptım bak. Gel. Havan atacağım, havan. Bir dokunuyoruz. Hur, nasıl havalı.
Expecto patron.
Ve gördüğüm yarasa. Şimdi gel sana büyü yapacağım. Hongola panda.
Sağdan sola, üstten alta, çaprazlardan donat.
Bongola panda. Günde üç kere içer bizim manda. Ay. Hongola da manda.
Dostlar bu arada bu video kaç like gelsin?
beş yüz bin like kes.
<laughs> Tabii canım.
Ya Allah. Like.
Eğer bu video iyi bir like gelirse Roblox'u birlikte çekeriz. Hatta birkaç kişiyi daha yanımıza alırız ve korku oyunları çekeriz değil mi?
Ve Ozan'ı da araya alırız.
Korku oyunu çekeriz ya.
Çekeriz çekeriz. Çekeriz çekeriz.
Oğlum like gelse, Roblox'a like gelse atmayacağım korku oyunu.
Çekeriz çekeriz. Lan siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum?
Ben buradan çıkamıyorum lan, lag'da, lag'da kaldım ha.
Hayırdır? Bu herhalde hava püskürtüyor ya. Bir dakika, kaç lira var şu anda?
Bu nasıl ateş ediyor oğlum?
Basılı tutacaksın. Bir dakika, ne veriyor şu anda beş yüze? Şurada şey var, onu alacağım.
Bak şerefsizin biri geliyor.
Oğlum sen gidiyorsun adama. O gelmiyor ki.
Vuramadım ya lan.
Arkadaşlar bu video Fırat istiyorsanız
Fırat'ın götü rahat durmuyor. Geçen iki e, tabak kuru fasulye acılı hem de.
la Adamı öldürelim, video bitecek. Bitecek.
Öldürdüm.
Hadi gel Ozan, şuna bir kapanış yapalım seninle.
Ha.
Gelsene. O gelmiyor mu?
Geldim.
Gel gel. Buzların arasında ne yapıyoruz ya? Gelsene şöyle.
Gel kaleye gidelim.
Hayır hayır burada burada burada.
Orada bitiş.
Hayır burada. Ben çimenlik seviyorum. Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.